Renkleri farklıdır gurbetin. Sıra sıra dizili evlerin çatılarını örten kiremitleri daha kırmızı, yollara dökülen asfaltı daha da siyahtır buraların. Çiçekleri koku salmaz. Her yerde var olan yeşili gülümsemez. Birbirlerini tamamlayan yapıları, çevreyle uyumlu olsa da, yabancılığını daha bir hissettirir Anadolu kadınına.
Dişimizi baktılar, kanımızı baktılar. Zaten daha önce de biz kan şeyi yaptırmıştık. Çünkü bir şey çıkarsa geri almıyorlardı, geri gönderiyorlardı.
Bazıları umursamaz görünse de, gözlerinden yansır hasret duyguları.
Yani olmuyor. Ancak karın tokluğuna yaşıyoruz ve çalışıyoruz. Tabii ki zor bir şey ama başka türlü burada hayat tamam çok güzel, rahat yaşam var. Her şeyimiz var. Ama bir şeyler eksik.
Hayatlarını kolaylaştırmak için elde ettikleri kazanımlar bağlasa da onları yad ellere, gönüllerinde hep memleket vardır.
Doğayı özlüyorum, sıcaklığı özlüyorum. Yani Türkiye'nin her yerini özlüyorum açıkçası.
İş konusunda, dil konusunda. Ondan sonra çocuğu getireceğimde bayağı zorlandım. Mecbur getirmek zorundaydım. Bayağı bocalandım yani. Çok zorluklar çektim.
Ne zaman ne de mekan. Hiçbir şey saklamaya yetmez kimliklerini. Birbirlerini hemen fark eder, kaynaşırlar. Aynı mahallelerde yaşamayı, aynı mekanlarda bulunmayı, aynı iş yerinde çalışmayı tercih ederler.
Mögen Sie ein bisschen scharf haben? Machen wir gern. Alles rein.
Anadolu'yu yaşamak isterler, sarı Avrupa'nın içlerinde.
Düğünleri Türkiye'dekilerden çok daha kalabalıktır. Ses olur, kol olur, kanat olurlar birbirlerine. Hayatın içinde ayakta kalma mücadelesi veren kadınlar onlar.
Ardahan'ın yollarında güller açar bağlarında, öyle bir yar sevmişem ki 13-14 çağlarında.
Münih'in yabancılığımızı yüzümüze vuran sokaklarında ilerlerken, kucağındaki dergileri dağıtan bir kadın dikkatimizi çekiyor. Takılıyoruz ardına.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz. Sağ olun.
Bizzat dergi getiriyorum. Nereye koyayım?
Tamam, nerede koyun? Buraya koyun. Buraya koyun. Şöyle bak ayağımda dergileri.
Tamam. Şöyle koyayım.
Ben Adana doğumluyum. Annem Çerkez Kafkaslar'dan, dedem de müftü olarak Ceyhan'a gelmiş zamanında Semerkant'tan. Öğrenimimi, tahsilimi ağırlıklı olarak Ankara'da yaptım. Daha sonra bir devlet bankasının tevdiat bölümünde görev aldım. Banka beni 6 aylığına Goethe Enstitüsü'ne gönderdi. Goethe Enstitüsü de çok tarihi bir şehir, cici bir şehir olan Nürnberg'e 200 kilometre uzaklıkta Rothenburg ob der Tauber şehriydi ya da kasabasıydı.
Esin Tekige 40 yıldır Almanya'da yaşıyor. Almanya'nın büyük gazetelerinin birinde çalışmış yıllarca.
1980 yılında Almanya'nın en büyük gazetelerinden birinde tek Türk olarak, memur olarak görev aldım. Orada da başarılarımı devam ettirdim ve 29 yıl boyunca orada çalıştım.
Gazeteci olarak çalıştığı yıllarda önemli tecrübeler kazanır Esin Tekige. Alman toplumunun çalışmak için ülkelerine gelenlere bakışını ve hayata tutunma mücadelesi veren yabancıların yaşadığı sıkıntıları yakından takip eder.
Bir inşaat yapılıyordu. Bir bina yıkılmış ve yeni barakalarla iç tarafta inşaat çalışmaları var. Ben gazeteye gitmek üzere metroya doğru yol alıyordum. Birdenbire o barakaların aralığından kısa bir sahneyi bir anda gözlerim yakaladı. Böyle bir Türk oturmuş şöyle büzülerek ayakta böyle. Karşıda bir Alman hakaret ediyor. Bunu o anda duydum ve adam da böyle duruyor. O kadar zoruma gitti ki.
Şahit olduğu durumlar, Almanya'da yaşayan Türklerin sesi olacak gazete ve dergilere duyulan ihtiyacı hissettirir ona. Bu eksikliği kısmen de olsa giderme amacıyla Türkçe bir dergi çıkarmaya karar verir.
Birçok başarılı iş adamımız var, iş kadınımız var her branşta. Ve ben bunları biliyordum. Bu şekilde bir sıkı çalışmanın içine girdim. Dergiyi ilk önce Türkçe çıkarttım fakat daha sonra Almanca'ya da çıkartmaya çalıştım kendi imkanlarımla. Bu Almanların çok dikkatini çekti. Çünkü Türkçeyken de dergimi dağıtıyordum Alman resmi dairelerine.
Çıkardığı dergi vasıtasıyla kültürünü ve Türkiye'yi Almanlara tanıtan Esin Tekige, Münih'te yaşayan Türklerin kaynaşmalarına da katkıda bulunur.
Mühim olan burada toplumun dokusunu teşkil eden derneklerin çalışmalarını yansıtmaktır. Çünkü gazeteler zaten internet olsun, gazeteler olsun günlük haberlere bizi doyuruyorlar. Ama dernek çalışmalarını detaylı bir şekilde veren herhangi bir organ yoktu. Ben bunlar üzerine yoğunluk gösterdim. Burada bir Türk yok ki herhangi bir derneğin üyesi olmasın. İster cami derneği, ister kültür derneği, ister spor derneği. Ben bunları detaylı bir şekilde dergimde yansıttım. Herkes kendinden bir şeyler buldu burada. Beyaz giyme toz olur,
Gönlündeki sıla hasretini sığındığı şarkılarla bastırıyor.
siyah giyme söz olur. Gel beraber gezelim, muradımız tez olur. Salına da salına da gel. Hadi yavrum dön dolaş yine bana gel. Benim köküm Türkiye'dedir. Ben burada kendimi bir misafir gibi hissettim. Misafir gibi hissetmek nedir? Buranın kanunlarına uygun yaşamak, buradaki insanları tedirgin etmemek, zarar vermemek. Ama kendi benliğimizi, kendi kültürümüzü Almanlara güzel, pozitif bir şekilde yansıtmak ve öğretmek. Bütün idealim de buydu. Bunu da başardım kendi açımdan.
Esin Tekige, dergi yayına hazırlanırken her aşamada birebir çalışıyor. Gece gündüz demeden neredeyse tüm enerjisini dergisi için harcıyor. Haber yapmak, fotoğraf çekmek, grafik tasarım, finans bulma onun işi. Baskı sonrası dergilerini bir çocuk gibi kucağına alıp Münih sokaklarında dağıtması ise onun işine olan tutkusunu göstermekte.
Dergim şu anda 19. yılında. Lisansı var. İlk Almanca Türkçe dergidir Almanya'da. O bakımdan da gurur duyuyorum. Bütün derneklerle, Alman resmi daireleri, başbakanlıktan, bakanlıklardan her tarafa dergiyi dağıtmak için çırpındım. Belki 10 yıldır bir tatil yapmadım.
Esin Tekige sadece dergi çıkartmakla kalmıyor. O, 10 parmağında 10 marifet sözünü hak eden biri. Türk sanat müziği aşığı, resim yapma ve kumaş boyama gibi hayatı güzelleştiren hobileri de var.
Gurbet o kadar acı ki ne varsa içimde. Gurbet o kadar acı ki ne varsa içimde. Hepsi bana yabancı, hepsi başka biçimde.
Gurbeti duygu dolu bir şarkı kadar içten başka ne anlatabilir ki?
Hepsi bana yabancı, hepsi başka biçimde.
O kadar çalışma, yıllar süren serüven içinde evlilik, çocuklar ve torunlarla büyüyen bir hayatı da inşa etmiş.
Eşimle o zaman Yılmaz'la evlendik ve Münih'e geldim. Hikayem Münih'te. Yıllardan beri 40 yıl aşkın bir zaman Münih'te yaşıyorum. Bir kızım bir oğlum var. 4 torunum oldu bu yıllar zarfında. Yani baba anneliği de anne anneliği de tattım. Sıfatlarım çoğaldı.
Zorlukları yendiği enerjisinden bir parça alıp, başarılarının devamını dileyerek veda ediyoruz Esin Tekige'ye. Gurbetin hüznünü hatırlatan yağmur, yol arkadaşımız oluyor Münih'in geniş caddelerinde bize. Bu kez üç nesil bir arada yaşayan Nilican ailesine konuk oluyoruz.
Bu çiçeği çok seviyorum ben. Bayılıyorum buna.
Rukiye Nilican, Almanya'ya gelişini hiç unutmamış. 40 yıl öncesini yaşar gibi anlatıyor bize.
Üç kız kardeş yazılmaya gidiyorlarmış işçi bulma kurumuna. Almanya'ya gelebilmek için. Çok samimiydik. İlla ki sen de gel dedi. Ben hayır filan dedim. Sonra eşimle konuştum. Eşim tabii dünden hazır. Annemin fikrini aldım. Annem kızım git dedi. Ben sana haram süt emdirmedim. Helal süt emdirdim. Git dedi. Ben çocuğunu bakarım. Ondan sonra birlikte gittik, yazıldık. Her gün <laughs> ağladım. Çocuğumdan ayrılmak zor geldi. Kızım ilkokula yeni başlamıştı. Ben de 25-26 yaşındaydım. 42 yıl oldu geldiğim.
Rukiye Nilican'ın Almanya'ya gelişinden çok burada yaşadıkları burkuyor içimizi.
Her gün posta kutusunda bir kadından mektup. Alman'dan çocuğu var. Eve geldiğim zaman 23 yaşında kızlar evde. Daha ne olsun? Çok üzüldüm, ağladım. Ondan sonra gittim, altlı üstlü oturuyorduk kızımla. Kızımın yanına.
Almanya'dan emekli anneanne, çalışan anne ve hem okuyup hem de çalışan bir torun. Binbir sıkıntı ile yaşanan onca zaman sonra şimdi aynı ev içinde omuz omuza vermiş üç kadın.
9 ay sonra babam Almanya'ya geldi. Anneannemin dedemin okuma yazması dahi yoktu. Tabii ki ilkokula başlayan çocuğun derslerinden olduğu gibi birçok şeyler, bir de annenin babanın yokluğu psikolojimi oldukça o zamanlar bir sarsmıştı. Yani bazı şeyleri hazmedemedim. Neden ben bırakıldım? Tabii ki birazcık çocuk öfkesi vardı.
Her nesil kendince yaşadığı zorlukları emekle, çabayla, sabırla aşarak bugünlere gelmeyi başarmış. Rukiye Nilican, Almanya'da ilk zamanlar yaşadıklarını hiç unutmamış.
Dize kadar kar vardı geldiğimizde. Tabii bize Egeli olduğumuz için biz kar görmedim ben mesela. Artık o karı çanak çanak alıyorduk, bal koyuyorduk, karıştırıyorduk, öyle yiyorduk biz arkadaşlarla. Nohut kavuruyorduk, nohut yiyorduk. Bir yerden bir şey almasını bilemiyoruz ki. Kaybolmayalım diye grup halinde gidip geziyorduk. Sonra gelen arkadaşlar bizden daha akıllı çıktı. Onlar kağıt mendilleri böyle yollara sıkıştırıp sıkıştırıp gidiyorlar. Dönüşte de o kağıt mendilleri takip edip eve geliyorlar.
Şimdilerde gurbetin yükünü hafifletmek için birbirlerine sığınmış, kol kanat olmuşlar. Kendilerince Türkiye'yi yaşıyorlar küçücük evlerinde.
Hadi gel. Sizlere börek yaptım. Bakalım beğenecek misiniz?
Yani burada doğup büyümüş olduğum için daha fazla buraya kendime ait hissediyorum. Zaten Alman vatandaşıyım da. Ama Türkiye bize vatan olarak öğretildi. O yüzden oraya gittiğim zaman kendimi evde hissediyorum.
Aynı evin içinde yaşamalarına rağmen birbirine hasret kaldıkları zamanlar bile olmuş hayata tutunma mücadelesi verirken.
Onun yeri bende bambaşka. 13 yaşına kadar ben büyüttüm. Ben baktım.
Annesi vardiyeli çalışıyordu. Zaman geliyordu, haftada hiç görmediği hafta oluyordu. O hafta hiç göremiyordu annesini. Diğer haftada işte
Çalışma hayatım bayağı bir yoğun. Elektronik firmasında çalışıyorum. Eski havaalanının orada. Oradan çıkıyorum. Haftanın 3 günü tekrar bir büro işim var. 2 saat, 2,5 saat zamanına ve yerine göre bir de o büroda iş yapıyorum, çalışıyorum. Hemen hemen cumartesi günleri çalışıyorum. Münih çok pahalı bir şehir. Oturduğum evin kirası 1100 euro. 3 kişiyiz. Giderimiz de ona göre olduğu için tabii ki yetmiyor.
sabahtan öğlen işe gidiyordu. Torunum da okuldan geliyordu. İşte 1-2 dakika. Ben büyüttüm onu.
Tüm iki vatanlı kadınlar gibi onların da hayali Türkiye üzerine. Gelecekte bir gün sılaya dönüp memleketlerini solumak istiyorlar sonsuza kadar.
Geleceğe yönelik hayalim ne? Aslında Türkiye'de yaşamak. İnsanlar yurt dışına çıkma hevesinde, biz geri dönme hevesindeyiz.
Üç nesil kadın bir arada yaşayan Nilicanlar gibi çokları var Münih'te. Kimi acılarını yaren eylemiş, kimi de umutlarına sarılmış. Münih yolculuğumuza devam ederken kulaklarımıza gelen bir Karadeniz ezgisi bizi kendine doğru çekiyor. Sesin geldiği yöne doğru ilerliyoruz.
Dünyalara bildirdim, endirdin kaşlarını, babani, babani mi öldürdün? Endirdin kaşlarını da endirdin kaşlarını, babani, babani mi öldürdün?
Adımlarımızın bizi götürdüğü Münih Karadenizliler Derneği'nden içeri girdiğimizde coşkuyla horon eden genç kızlar karşılıyor bizi. Hayran kalıp seyrediyoruz. Karadeniz'in tıpkı kendisi gibi coşkun insanları, müziklerini, halk oyunlarını, yemeklerini, gelenek, görenek ve neşelerini de getirmişler Münih'e.
Koca tavuk beklerken verdiler ufak piliç. Zorlan kandı da geldi. Aha da İhsan Kılıç.
Münih'in orta yerinde yaşanan bu Karadeniz coşkusunun arkasında yine Karadenizli bir kadının çabaları var.
Şimdi kızlarımızın üzerindeki bu üstteki beştemaldır. Altta taktıkları kuşak, etek, yün çorabı ve şalvarı var. Bunun üstünde başörtüleri.
Yurt dışında yaşamak zorunda kalan gençlerin kendi kültürlerine ve değerlerine yabancılaşmalarını önlemede kadınlarımızın payı büyük. Ayşe Şafak, bütün zamanını genç kızların kimliklerini koruma çabasına adamış biri.
Hadi gelin. 11 senedir ben çocukların peşine koşturuyorum. Yüksek okullarda okuyup hani o ilk işçi sınıfına aşmış olan çok güzel gençler yetişiyor şu anda Almanya'da.
Emeklerinin karşılığını kısmen de olsa almış onlar. Almanya genelinde katıldıkları halk oyunu yarışmalarında kazandıkları dereceler, onların gelecekte daha büyük hedeflere yönelmelerini sağlamış. Anne olunca dünyası değişir kadının. Dünyası çocuk olur. Hele de ana vatandan uzaklardaysa çocukları vatan olur.
94'te geldim ben. 20 sene falan oldu. Yani o zamandan bugüne dönmeyi düşünüyorduk. Hala döneceğiz. Benim iki tane çocuğum olduğu için onların büyümesinde yani yol göstermek, onlara yardımcı olabilmek bunlar.
Türkiye'nin farklı şehirlerinden gelip burada buluşan gençler aldıkları geleneksel eğitimle köklerini unutmuyorlar.
Almanya'da Türk toplumunun kadın bireylerinin başarısı değerlendirildiğinde ben şunu ifade etmek isterim. Birinci kuşağın kadınlarının o dönem aile birliğinin korunması ve çocukların yetiştirilmesi noktasında çok büyük fedakarlıkları ve katkıları oldu. Eğer bugün Almanya'da Türk toplumunun genel itibariyle başarılarından söz edebiliyorsak, o dönem kadınların bunda çok büyük bir katkısının olduğunu belirtmem gerekir.
Ayşe Şafak ve diğer dernek yöneticileri bir taraftan gençlere kendi kültürlerini yaşatırken diğer taraftan Alman toplumuna Anadolu'yu tanıtıyorlar.
İşte kendi kemençecimizle, kendi çocuklarımızla, kendi kültürümüzle bazen geldiğimiz toprakları, taşları, o sakız ağaçlarını, ormandaki zeraları, kukuvakları hatırlayarak bazen böyle türküler söylüyoruz. Bu bir nevi ülkemize olan sevgimizi, hasretimizi belli ederek ve etmeyerek yeniden yaşayabilmenin uygulaması olduğu bir akşam.
Yaşadıkları yere ana vatandan aldıkları ışığı yaysalar da onların hayali de sıla üzerine.
Haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi.
Kalmak gibi bir niyetim yok ama bakalım hayırlısı. İstek Türkiye'ye dönüş tabii ki. Bakalım.
Gidelim haydi, haydi gidelim haydi.
Okula gidiyorum. Okulumu bitirdikten sonra Türkiye'ye dönmeyi istiyorum.
Haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi.
Ya Karadeniz kızıyım sonuçta. <laughs> Kanımda var.
Haydi gidelim haydi, haydi gidelim haydi.
Kesinlikle Trabzon, kendimi bildim bileli hep Türkiye sayıkladım. Her sene nasip oluyor Trabzon'a gitmek. 6 haftalığına Vakfıkebir'e ve oranın insanı, suyu, yemeği, fanatik bir Trabzonspor taraftarıyım. Ve hani en büyük nedenlerden de bu, hani oraya gidip kombinemi alıp her maçta, her deplasmanda yerimi almak.
Maçkalıyım Maçkalı, Kalyanın deresinden, söylesin Samet Kıran güzel türkülerinden, tanıyım bu Samet'i kemençenin sesinden. Tanıyım bu Samet'i kemençenin sesinden, türkü söylemesinden. Tanıyım bu Samet'i türkü söylemesinden, kemençenin sesinden.
Uzaklarda yaşasalar da hayatın içinde olan, üreten, bazen hüzünlenen, kimi zaman da içindeki burukluğu coşku olarak dışarı vuran, yılmayan ve başarıya odaklanan bizden birileri onlar. Gözlerinde okunuyor memleket sevdaları iki vatanlı kadınların. Yüreklerinin bir parçasının her zaman esas vatanları için çarptığını hemen belli ediyorlar.
Hani kuşlar ağaçlar Bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştım saçlarından baharı, nasıl yakalamıştım saçlarından baharı.
Münih'in geniş sokaklarına cepheli küçücük apartman dairelerinde saklanmış daha çok hikaye olduğunu biliyoruz. Onların kapılarını bir gün çalıp misafirleri olmayı dileyerek Türk işçilerinin ilk adım attıkları bu kente veda ediyor. Avrupa'nın bir başka köşesinde kendi hikayesini yaşayan kadınlarımızla buluşmak için yeniden düşüyoruz yollara.